Nurcum, doğum günün kutlu olsun. Senin için küçük bir sürpriz hazırladım. İyi ki doğdun. Gördün mü 24 oldun. Özgürsün, kanatlandın, durmadın ayaklandın, koşup ilerliyorsun. İyi ki doğdun. Ne güzel bir kadın oldun. Erkekler hep peşinde ama senin aklın Semih'te. Durmadan ağlıyorsun. Gördün mü Ayça'nın gamzesini? E tabi Melis'in çenesini. Sedacığım, bir şey söyleyeceğim. Çattık. Tankut'u susturun artık. Şekerli mantı mı yapılır be Hazal? Sen önlem alsan da ne yazar? Eyvah, Mehtap oklavayı kaldırdı, şimdi yandık. E hadi beyler, bize gidelim artık. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz, iyi ki varsın.